Selam arkadaşlar, ben Transformers tasarımdan Şenel Yeter. Bim'den aldığım bu Jump Heap karakterini size tanıştırayım. Karakterin kimin komutasında çalıştığını hala anlayamadım ama sanırım Galvatron ya da Megatron da olabilir, emin değilim. Yanında Barricade'le beraber satıyorlardı ama sadece bu karakteri aldım. Bir arkadaşım Mert Aga'nın dönüşümü anlamamış. Ben ona bir video çekerek yanıt vermek istedim. Bir şey doğru yaptı. Şu roket atarları yana takıyoruz gerçekten. Şimdi robot yapıyoruz ki arkadaşımız anlayabilsin. Sizin yanınızda robot yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne kadar doğru. <laughs> Roket atarları çıkartmamız gerekiyor ilk başta. Roket atarları omuzlarına takılabiliyor. Omuzuna takınca böyle bir stil alıyor. Sanki omuz kökleriymiş gibi. Yani şuralarıymış gibi arkadaşlar. Robot modunda sabah vakti olduğu için robot modu böyle arkadaşlar. Mert Agan'da görmüşsünüzdür. Şimdi roketleri tekrar söküyoruz. Kolları bu tarafa doğru şöyle katlanıyor. Başını da bu tarafa doğru katlıyoruz arkadaşlar. Böyle düzlemesine. İşte böyle. Mert Aga'nın yapamadığı, Mert Ümit'in daha doğrusu arkadaşlar. Mert Ümit'in yapamadığı buydu.
Çünkü onu ilk defa aldı ve karakterini pek bilmiyordu. Adını biliyordu sadece. Mert Aga'nın yapması gereken bu iki parçanın altına başını katlamasıydı. Buradan alıp buraya katlayacaktı. Kolları da böyle düz tutacaktı. Ama karakteri yeni aldığı için karakterle ilgili pek bir bilgi edinememiş. Yani o videoda olmayan bizim videoda mı muhtemelen olacak. Ben bu karakteri biliyorum. Bu karakter güzel bir karakter. Şunları da düzledikten sonra problem bitti. Bakın, bir çöp kamyonu. Junkheap bir çöp kamyonuydu arkadaşlar. O da bölünerek birleşiyordu. Aynı Galvatron'da olduğu gibi. Proto yani insanların yaptığı bir karakterdi. Yani böyle şeyden gelmemişti. Nereden desem. Bu arada G1 serisinde bu karakter Autobot. Onu da bilin yani. Bir motosiklet şeklinde. Ama Transformers film evrenine nedense Decepticon olarak gelmiş. Protoform bir Decepticon. Yani hani Megatron'da önce vardı bir tane. Megatron ölünce yerine Galvatron geliyordu. Galvatron'un böyle bölünerek birleşme şeyi vardı, formu. Yani zerrelerine ayrılıp birleşiyordu, hatırlarsınız. O karakterle bu karaktere olan şey aynı. Hani inanması zor ama işin garip kısmı Stinger bildiğin böyle bölünmüyordu yani. O bildiğin savaşçı bir robottu. Ama Galvatron bölünüyordu. Bu karakter de Galvatron'la aynı özellikleri taşıyan bir tipti. Saçlarım da dağınık. Mert Agacım, karakterin başı burada değil. Bu kanatların altında olacak. Yani kolların biraz üstünde olması gerekiyor. Buradan da görürsün zaten. Onu yaparsın sen. Sen o işi anlarsın. Hadi görüşürüz.